Söz olada buluşan gönül dostlarına kalbimin en derin noktasından gelen muhabbetle selamun aleyküm diyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi cümlenizin üzerine olsun. Söz vardır, ağızdan çıkar, kulaktan döner. Söz vardır, yürekten çıkar, yüreğe saplanır. Kur'an-ı Kerim'in anahtarı Besmele-i Şerif'tir. Levh-i Mahfuz'daki ilk yazı Besmele-i Şerif'tir. Kur'an-ı Kerim Fatiha Sure-i Şerif'inde, Fatiha'da Besmele-i Şerif'te toplanmıştır. Besmele-i Şerif her kilidi açan çilingirdir. Elden ve dilden eksik edilmemesi gereken yegane zikirdir. Söylemi kolay, sedası kulağa hoş gelendir. Biz dahi söz olaya Besmele-i Şerif'le başlamış olalım dedik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah adıyla anlatana meramını anlatma, dinleyene idrak kabiliyeti nasip eyleye. Miladi bir yıl daha tarihin derinliklerindeki yerini aldı. Gözünü çilehane dünyaya açanlar için bir başlangıç olurken, kilometreyi dolduranlar için geriye dönüşü olmayan yolculuk başlamış oldu. Geride kalan yılın anıları her hafızada ve her bünyede ayrı ayrı kişiye özel olarak yerini almış bulunmaktadır. Müslümanın iki takvimi vardır. Biri miladi, diğeri ise hicridir. Miladi takvim yaşım 69'u gösterirken, hicri takvimde 71 olarak kendisine yer bulmaktadır. Miladi takvime göre yaş 40'ı bulduğunda beni derinden sarsan, kalbime akan bir ilham ile çok sarsıldım, irkildim, başım öne düştü. Kalbimde tarifi mümkün olmayan acılar hissettim. Ahiret akıbetim aklıma geldi ve pişmanlıklar içinde yüreğim kavrulmaya başladı.
Allah vergisi okuma yeteneğim vardır. Hafızamı yüzlerce şarkı ve türkü ezberiyle doldurmuş ve bununla da övünürdüm. Hatta bir basamak öte çıkıp şan ve nota dersleri almıştım. Artık notaları okuyabiliyordum. Yarın huzuru ilahide sorguya çekildiğinde ezberinde olan şarkı ve türkü kadar Kur'an ayetleri var mıdır diye sorulduğunda nasıl cevap vereceksin Vedat? Sorusu kalbime inince nefesim kesildi, nutkum tutuldu, kalbim yanmaya başladı. Kalbime inen bu uyarı beni yalnız bırakmıyordu. Her ne kadar görünüşte günlük hayatımı yaşıyor görünsem de o soru dönüp dolaşıp zihnimde kendisine yer buluyor ve sürekli olarak uyarıyordu. Bunca yıllık yaşantımda benzeri pek çok değişimi kalbime akan uyarılarla defalarca yaşadım. İnsanlardan uzaklaştım, kendi dünyamda yalnız kalmaya arzu ettim. Boynum büküldü, ellerim semaya kalktı. Ya Rabbi, şarkı türkü namına bildiklerimi bana unuttur. Hafızamı kelamullah ile doldur niyazında bulundum. Sen kul olarak alemlerin Rabbi Allah'a bir adım atarsın da seni yaratan kucaklamaz mı zannediyorsun? Yunus'u balina karnında koruyan, Yusuf'u dipsiz kuyudan çıkartan, Eyyub'a Şafi ismiyle şifa veren seni unutur mu? Hele bir silkin, benlik putunu yerle bir et. Orta hakem bitiş düdüğünü çaldı çalacak. Bebekken kulağına okunan kâmetin namazının vakti çattı çatacak. Dünya, yalancı dünya hangimizi aldatmıyor ki? Dünyada murad almayı düşünen varsa hayal kırıklığına uğramak için fazla beklemesin. Ağzımıza bir parmak bal sürmek gibi bir şey. Şimdi kendime defalarca soruyorum. Bizi ebedi hayatın başlangıcı olan ölüme bir adım daha yaklaştıran yılın bitiminde biz neyi kutluyoruz? Hangimizin elinde cennet garantisi yazılı belge var? Bu neyin kutlaması?
Halen daha müsaade edilenlerden olursak bir sonraki yayında buluşmak umuduyla kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz.